Süre altmış saniye. Başla. altmış saniye başladı.
Çok güzel. Aşağıya at.
Bu oyun
Aşağıya. Aşağıya. Yukarıya değil.
Pınar ve Hayrettin için
Aşağıya. Daha hızlı al. Daha seri al. Aşağıya.
ölüm kalım savaşı diyebiliriz.
Aşağıya. Aşağıya.
Aşkım dur.
İddiasını tutturması lazım
Aşağıya. otuz, otuz beş saniye var daha.
Elçinin.
Ay.
Sürenin yarısı doldu.
Ters atıyorsun. Ters.
Kaç saniye?
yirmi.
yirmi saniyeniz daha var.
Aşağıya at bak şu tarafa at.
Tempo!
Bak şuna at şuna. Ha o tarafa at. Aşağıdan aşağıdan.
Kaç saniye?
Havalanıyor zaten. on. At aferin.
Ve
Harikasın. Harikasın. iki, bir.
bitti.
O sayılır bence. Yaptık mı?
Herhalde yaptın.
Alayım sizi öne.
Herhalde yaptın ya. Bence yaptın.
Yaparsak, Dilek yaparsa Dilek
Ben bence Dilek de yapar.
Bence de yapar.
Ben yani onların onların olsun yapar mı?
Bana yaklaşma. Ay.
Eğer iddia tutmazsa
Ya tutarsa?
Pınar ve Hayrettin sizinle vedalaşacağız.
Emin misiniz İlker?
Eminim. Son karar.
Bence yaptılar ya.
Bence de yap.
Eğer yaptılarsa hep beraber devam ediyoruz.
Bence yaptılar, en son umutları bekleyeceğiz herhalde.
İddia yirmi beş. İddia yirmi beş. Elçinin yaptığı yirmi
yirmi.
beş.
Ay. Yaptık mı?
Vallahi La her oyun aldılar
Buradayız.
Tam yirmi beş.
ya. Bir oyun almadı.
Evet. Aynen, bir oyun daha alsaydı.
Son dakika. Son saniye.
Bu şu demek, kimse eğlenmiyor.
Sizin hatırınızda.
Sizi de liderlik koltuğuna gönderiyorum ve raconu Dilek kesiyor hanımlar beyler. En büyük iddia yirmi altı. Dilek Umut. Arabayı ne yapacaktınız?
Satacağız. Bir kısmını Burcu'muza, bir kısmını da bana.
Hah, şimdi oynarken bunları bana değil kendine söyle, bunları düşünerek oyna.
Tekrar.
Aynen.
Eleme öncesinde ya da final öncesinde son altmış saniye hedef yirmi altı ve Başla! Süre başladı.
Aşağıya, aşağıya güzelim. Evet, çok güzel, çok güzel. Aşağıya, daha aşağıya, daha aşağıya. Ucunu aşağıya doğru baktı, çok yükseltme.
Hadi hadi hadi.
Evet, evet.
Ee, evet böyle.
Aşağıya, aşağıya güzelim, aşağıya. Aşağı, alt sıralara odaklan, alt sıralara odaklan.
Altı, yedi,
Yapma,
Of
sekiz.
yapma.
of of. Daha süren çok. Lütfen dikkatli atmaya devam et.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Bunlar final atışları.
Aşağıya, aşağıya.
Acaba finale mi gidiyoruz yoksa elemeye mi?
Tamam, oraya odaklanma. Başka yere geç.
Yapma, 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 yapma.
Hadi,
Evet.
Son yirmi saniye.
sıradan da biraz vur.
Daha iyi bir performans göstermesi lazım.
Ortaya, ortaya, hadi güzelim. Acele etme, acele etme. Üst sıra, üst sıra, üst sıraya, üst sıra.
Sekiz, yedi, altı,
Helal.
Aşağıya biraz daha, aşağıya.
beş, dört,
Harikasın.
Aşağıya güzelim.
dört, üç, iki, bir bitti.
Aşağıya. At bir tane. Tamam, tamam. Gel güzelim. Tamam. Gel. Gel güzel gözüm.
Yapabilirdim.
Yapabilirdin. Sıkıntı yok. Belki de yaptın.
Eğer yaptıysanız finaldesiniz ve liderlik koltuğuyla vedalaşıyoruz. Eğer yapamadıysanız siz de işin içinde oluyorsunuz ve liderlik koltuğuyla beraber üç çift elemeye gidiyorsunuz. İddia yirmi altı. Dilek'in yaptığı yirmi.
yirmi. Onu biliyoruz evet.
Eleme mi?
Ne olur.
Final mi?
Final.
yirmi bir.
Sıkıntı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.